Fortnite'cı deme bana, ağzına vurmuyorum işte.
Seni Fortnite'çı.
<laughs> Kardeşim git uzaktır benden.
Sen Fortnite'çı değil miydin lan?
Başlat, başlat, başlatacağız, başlatacağız. Eski günler geri dönecek.
Client başlanıyor ya.
Yükleniyor yükleniyor şu an.
Başlanıyor.
Bu arada Hasan haberin olsun, shotgun'a şey gelmiş ha.
Ney?
Ee, sen söyle. Neydi lan? Hani eskiden şey yapıyorduk ya. Sen bilirsin o taktiği. Çift shotgun oynarken bir iki yapıyorduk ya.
Double pump.
Animasyon iptal oluyordu.
He.
Ha onu onu engellemişler amına koyayım. üç saniye falan kısıtlamaya giriyor.
Allah Allah, bana bir gösterin sonra.
Silah.
Hatırlamıyorum da şimdi.
Bir, bir göstereyim. Abi buraya atlayalım mı? Burada durmanın bir anlamı yok.
Atlayak ya istiyorsanız, fark etmez.
Burayı izlemediyse kimse,
Ya
Yani ben
izlemeyen
ben yirmi defa
ee,
varsa izleyelim ya.
izledim.
yani ya kafanıza göre.
Hasan izlemediyse diye dedim.
Ha bir kişi tamam tamam bir kişi atlayabiliyor.
Hasan ben de biliyorum da.
İsteyen atlayabiliyor. İzlemeyen şey yapmasın, atlamasın.
Tamam sen atla, Hasan izlesin. Ben de atlayayım. Ben de biliyorum çünkü.
Aynen.
Tamam.
Hasan izlesin.
Ben atlamayayım, biraz beni beklersiniz. Nasıl oynayacağınızı siz daha iyi biliyorsunuz.
Tamam bekleriz.
Yavaş yavaş keyfimize göre takılırız bu maç.
O çok kaç defa bitirdik ya. Çok oldu. Bayağı bitirdik.
Ben o bir oyun içi bitiremedim. Benden yana o sıkıntı var.
Oha lan yalnız ekran kartının hepsi.
Diyorum ya, çok bir dakikam olmadı benim.
Hasan bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ekran kartının hepsini kullanıyor lan. Çok optimize.
Ne güzel işte. Daha ne istiyorsun oğlum?
Oha.
Tövbe yarabbi ya Resulallah.
İkinci oyun bu kadar kullanamıyor biliyor musun?
Bak ben mesela yedi dakika oynamışım. Hesabını sen yaptı Allah.
elli saat falan var benim ya. kırk elli saat.
Yani yedi dakikalarla oynamışım sadece bu oyunu.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben sekiz yüz D P I'dayım.
Oğlum bu hala uçak sahnesi geçmiyor mu lan?
Ama Mert'in dediği gibi oyun füze gibi dönüyor.
Ha. Şuradaymış anasını, ben de niye geçmiyor?
Evet evet.
Mert sekiz yüz D P I'de bile dö- hayvan gibi dönüyor la bu oyun. <laughs>
Sana dedim mi?
Dönsün.
Sana dedim ya.
Biraz düşürek la Allah. <laughs> Bana da göster de nerede düşürün.
La yok, D P I'yi düşürürsek benim Rainbow'da bozulur.
Hmm, o zaman düşürmeyeceğim.
Evet evet. Biz düşüremiyoruz ne yazık ki. Alışacağız mecbur.
E mecbur.
Daha sıçtık yalnız. Sana kötü bir haberi vereyim Talha. Şu an gözüne batmıyor da.
Tamam.
Her, her şu an şey tam hertz'imizde oynayamıyoruz. Bu oyunun verdiği altmış hertz.
Güzel.
Şu an yani tam hertzlerimizde oynamıyoruz. Monitörün hertz'iyle oynamıyoruz.
Öyle zaten monitörün her kadar F P S alamıyor ki. Oyun çıkıyor ama.
Ne oluyor?
Ya da gene
Vay be. Ama bir şey söyleyeyim mi? Oyun gerçek anlamda sistem zorluyor ha.
Oyunun sesini biraz kıssam iyi olacak. Ney? Hangi oyun?
Şu sistemde kaç F P S alıyor biliyor musun? Bu. yüz otuz yedi anca alıyor.
ha,
Ney?
<laughs>
Bu oyun mu?
Aa yüz otuz. Harbiden zorluyor.
boşuna demiyorum o zaman.
Ama çok güzel duruyor bu arada ya. Muazzam güzel duruyor.
Benim kaç
Keyfini çıkar işte, daha ne istiyorsun?
Ama ama ekran kartının hakkını veriyor Hasan.
F P S alıyorum acaba?
iki yüz watt'ta iki yüz watt.
Yeter.
<laughs>
Ne yapacaksın? Yeter.
Gel gel. Şu ağaca gel.
Okey.
Ben de biraz oyunun sesini kısayım. Ne yapıyorsunuz lan ağaca? Hayırdır oğlum?
Ağaç kesiyor.
Ufak iş ya.
<laughs> Kardeşim hayırdır. Dur ben de biraz.
Oyunu otuz dakikada bitiriyoruz değil mi?
Kafa, kafana düşecek bu arada, haberin olsun.
Ney?
Bana gelmez o ya.
<laughs> Sana
Ne dedin anlamadım Mert.
Bu arada oyunu şeyde oynayınca daha güzel oluyor ha.
Oğlum çok fazla ses var Tala dediğin gibi.
Full, full oyunu oy, oy, oyunu full F O V'da oynasanıza bir full F O V. F O V'u fulllesenize. Çok geniş duruyor la.
Aa, F O V'u iyi dedin lan.
Nerede la F O V nerede?
F O V'u fullleyin bak.
Bak bana da iyi söyledin ha.
Option'a gir.
Nerede F O V?
Option'da şeyde display'de Field of View yazıyor.
Grafiklerde nerede? Görüntüde.
doksan beş alın.
Gö- doksan beş. İyi böyle daha iyi. Aa, dur bakalım.
Evet.
Kaydettik değil mi la biz onu?
Oo çok geniş duruyor her şey. Bak baksana. Her şeyi görebiliyor.
Oğlum bu ses ne Talla? <laughs> Oğlum bu ses ne?
Uçabiliyorsun lan. Bak bak bak. Şu an Beyblade oldum amına. Şuna bak.
Gençler merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Bir de sekiz yüz D P I ya Hasan sen düşün ha.
Hayırdır? Oğlum bin iki yüz D P I'dayım.
sekiz yüz D P I'de böyle.
Ben ne yapayım?
Yok biz sekiz yüz D P I'de böyle dönüyor. Sen düşünemiyorum. Sen artık roket atar atıyorsun.
Düşürseymişim iyiymiş.
Oğlum Polat Alemdar kim lan?
Ben ben.
<laughs>
Nasıl ama?
Hasan o. <laughs>
Müthiş bir isim. Daha ne istiyorsunuz oğlum işte.
Evet.
Yürüyün gidelim mekan bulalım. Hatta durun iki dakika buraları
Dur dur bekle.
Hasan kel mi
sömürün beyler.
Bir iki tane daha bize alak la.
lan? Hasan kelmiş.
Bir iki tane de ben alayım, göle gidelim.
Sen uçağın içinden yemek yedin mi?
Düşüyor. He.
Galiba benim kafama düştü.
Etrafta valizler var.
Ama ama Mert bir şey söyleyeyim mi?
Etrafta valizler var temizleyin.
Ne, ne varsa eski oyunlarda var. Var ya
Aynen öyle.
Bo
optimizasyon olarak.
Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz siz onu söyleyin.
boşuna demiyorum oğlum. Daha daha bir yere gitmiyoruz. Sen ilk önce etraftaki
Bence sahile gidelim ya. Sahil güzel oluyor.
Bir yere gidek, orayı bilelim.
sahile zaten vuracağız. Et,
Bilelim. Harita nerede açılıyordu lan?
etraftaki bir valizleri valizleri temizleyin. Valizleri.
Bekle dur.
Aa, oğlum ben bildiğin bunny yapıyorum lan. Bu ne baksanıza şuna bak bunny yapıyorum.
Açıktır. Aynen açık.
Bunny hop. <laughs>
Bunu açtınız mı lan? Bu valizde bir şey yok herhalde. Hiç olmuyor.
Açık ol şey
Açtın da Hasan bunny yapabiliyorsun ha haberin olsun.
Biz haritayı neyle bakıyorduk la?
kilit kilit.
<laughs> Unuttum ben.
Harita yok bu oyunda.
Nasıl spontane nasıl oynayacağız oğlum?
Ha, eski oyun doğru. Yo şeyde ya biliyor biliyor oynayalı çok olmadı.
Biz biliyoruz, merak etme.
Bayağıdır oynuyoruz.
İsimler de sıkıntılı gözüküyor ki. Hadi beraber bir yere gidelim de öyle.
Ben bir katanın katananın yerini hatırlamıyorum.
Tamam mı biraz?
Onun dışında bir sorun yok.
Buluruz bir yerler. Merhaba. Bir yere bir yerden başlayak ya. Ufak ufak yapmaya.
Başlayacağız da ilk önce yapman gereken şey valizleri toplamak. Valizleri kırın, içinden çikolata mikolata çıkıyor bak. Sonra sıkıntıya girmeyin.
Şu an
Sonra yemek bulamayız. Kare olan valizler açılmaz. Üstüne kilit işareti olanlar açılıyor.
biliyorum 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 biliyorum.
Onlar zırhlı çünkü.
Biliyorum lan da aşağına vuruyor.
Gördüm az önce.
Can sıkıntısı. Vurmuşken hepsine vurayım bari.
Ben bir şeyleri topluyorum yerden de. Dur bakalım.
Yok ki zaten şey kalmamış.
Kalmamış mı?
Yok kalmamış kurdu.
Yok gözükmüyor önümde.
Tamam yürüyün açılalım madem. Uçağın ön tarafına doğru gidelim. Ön tarafından sahile doğru çıkacağız diye hatırlıyorum.
Güzel bir yere kurak işte ya işimizi.
Sahile kurarsak iyi olur bu arada. Yamyamları da alırız aradan.
Yam yam.
Yamyamların kafasına sürelim.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ayıp olmasın.
Yam yam bu oyunda daha güzel bu arada ya. Ben ikinci oyunların yam yamlarını beğenmiyorum.
Yok doğru. Aynen burası sahil beyler.
İkinci oyunda oynadım ben.
Gelin gelin. Doğru hatırlıyorum.
Geliyorum.
Neredesiniz?
Yerde ne varsa alın da bari şimdi toplayalım arkadaşlar.
İki odunu
Ne varsa topla
Geliyorum.
iki odunu veren kim
Talla.
Bunny yapa yapa geliyorum.
abi?
Bunny gameplay.
Ne ba
Şey, e, Hasan B Hasan tab tuşundan, e, tab tuşu diyorum kafamı sikeyim ya.
<laughs> Ben de odunla yapıyorum.
I tuşundan e, envanterini B tuşundan da crafting e, book'u açıyorsun, haberin ola.
<laughs> Tamam şimdi crafting'i kim yapacaksa o seçsin.
Orada da kategoriler var.
Biz de şeyleri yapalım.
Crafting'i ben halledebilirim.
Tamam aynen onu sen hallet. Biz de bir şeyler bulalım işte. Daha sağlıklı olur. Orta noktada da yerimizi buluruz işte.
Onu mesela hep beraber gideriz ya, sorun yok.
Ne bulursan al Talla E'ye basıp.
Şurada bir gemi olacak beyler. Aynen öyle.
Yalnız F O V biraz daha yüksek olsaymış iyiymiş ya.
Gel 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 gel. Açabiliyorsun ya.
doksan beş yeter la.
doksan beş yetmiyor la. Çok yakın gözüküyor hala bana.
Ne yapacaksın am?
Ben F O V'u ben F O V'u açmadım bile bu arada bile.
yüz yirmi olaydı iyiydi.
Şu an daha iyi geliyor bana.
Neresi? Yapın da hemen kurtulalım anasını satayım.
Takip ediyorsunuz mu? Ha.
He he arkadayız merak etme.
Şu taraflarda bir yerde bir gemi olması lazım.
Bani, ba, ba, bani yapa yapa takip ediyorum. Şuna baksana. Bani. C S oynuyorum
Al ben de yapayım bari bak.
Kaplumbağanın
sanki.
Talla ben şeyle yapıyorum nasıl? Odunla.
O, odunla bani.
Tam yapılmıyor ama olsun. <laughs> İdare eder.
Yok, şuradan mı çıkıyorduk?
Hadi lan yoruldum arkadaş hadi.
Aynen burada.
Ne yapıyorsun sen orada? Hayırdır?
Üst katta bir loot olması lazım.
Eğer şeyse ben de alayım o loot'u lazımsa.
Aa yok yok. Temiz burası. Suya doğru atlayacağım. Gelmeyin.
Tamam bak odun var ona göre iş yapalım hemen. Şimdiden başlayalım ufak ufak.
O odunu siktir et. Şu an boşuna boşuna kendini yorma. Kurulacağımız yer burası iyi mi? Okey mi? Çok kuru ama.
Tamam ben buraya okeyim baba. Siz? Halo? Burası iyi gibi.
Tamam bana da okey.
Ya bu ne böyle?
Burası iyi ya.
Ne la bu?
Orman içi, orman içi daha iyi olabilirdi aslında ya. Çok çöle girdik.
O zaman biraz ormana.
Ormanın içinde çok yaratık geliyor ya.
Kanka yamyam eti her türlü lazım zaten.
Hı.
Kemikleri var ya.
Mecbur lazım abi.
Virginia gelirse patlarız onun içinde.
Aa, onu diyorsun. Tamam o zaman buraya kurulalım ya. Şurası tam yeşillik. Şurası iyi o zaman.
Açık alan daha iyidir. En azından kimi saldırdığını anlarız.
Tamam bura, burası iyi. Buraya nasıl marka atıyorduk lan? İlla evi mi kurmak gerekiyordu?
Bir koy ondan sonra bakarız duruma göre.
Yok sopayla marka diyordun galiba biliyorum ya.
Ön...
Eskiden kalma öyleydi. Sopayla işaret koyabiliyordun diye biliyorum.
Ateş. Tamam. İlk barınaktan başladım.
Ben de giden bir iki ağaç keseyim. Siz şey yapın da. Ben bir iki şey keseyim.
Sen kese dur.
Talla. Şey yapsın. Bak sen crafting'i sen yap, biz de tarlayla odun falan kırak işte yani.
Tamam. Bekleyin beyler, ben evin temelini atıyorum.
Oo ben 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 son odun bükücüyüm bu arada.
Hep beraber gideceğiz ya, sorun yok.
Ay talla. Aynen. Talla Allah rızası için aynı şeye vurma. Git oğlum ya. <laughs> Kardeşim.
Ben onu deme ben. Ben ben bu oyunda çoğu arkadaşımı öldürmüşlüğüm var la. Yanlışlıkla oduna vuracağım diye.
Düşman götünü.
Ama optimizasyon dediğim budur baba ya. Yani
Güzel F P S'im benim de. Tamam bu da tamam.
oğlum ya ekran kartını ekran kartını ham kullanıyoruz herif ya.
Ne yaptın? Getirelim mi odunları yavaş yavaş?
yüz doksan bak.
Getir getir. Yavaş yavaş gelin.
Talo koş koş.
Ben de ekstradan bir kolaylık alacağım.
Koş Talo.
Bekle la odun satayım.
<laughs> Koş oğlum. Tak.
Şuradan e, neredeydi bu? Kütük kası, taş tutucu, çubuk tutucu, kütük tutucu.
Abi çok çabuk enerji tükeniyor ya.
Koşmayın hemen. Abi barınıza dikkat edin ha. Koştukça daha da artacak.
Biliyorum biliyorum ya aynen. Sıkıntı baba ya.
Hasan bak bu oyunda en sevdiğim şey ne biliyor musun?
Hı.
Ağaçları kestikçe F P S artıyor.
<laughs> Ne güzel. O da iyiymiş. Kardeş o zaman sen her zaman kes.
Tabii ki ben Orman Bakanlığı'nı kurutuyorum.
Ya git oğlum ya. <laughs> Tallaya adım vermeyin. <laughs> Bak göreyim mi talla bak. Sen bir şey yapma biliyor musun Mert? Tallaya bırak, talla şey yapar ya. Odunlar talladan sorulur. Sıkıntı yok yani.
<laughs>
Talla her şeyi yapıyor zaten.
Tabii ki odun bükücü.
Biz gidip kurak yani sadece. Baksana abi hiçbir şey yapmama gerek yok.
Dur ben
Talla nasıl her şeyi yapıyor zaten. Ben gideyim yerleştireyim bari ayıp olmasın.
o indiriyorsa okey ya. Ben taşları envanterinizde taş maş varsa şuraya yerleştirin.
Var var var.
Bak önüne doğru bir kamp ateşi koydum.
Var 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 var.
Full boşalt.
Ah. Biraz vardı. Şurada da var varmış.
Tamam mı? Tamam bu tamam. Bunu yakmayın abi şu an. Bu lazım değil.
Yok ay pardon pardon.
Onu açmayın.
Az kaldı az kaldı
Ya
Yanmaz.
dediğini yapmıyordum.
kafanıza dikkat edin bir tık ucundan.
<laughs> Allah kafana tüküreyim Talo.
Evet. Neyse.
<laughs> Kafanıza dikkat edin dedim.
Ha. Ya var ya bu tallaya güvenilmez ya kardeşim ya.
Hasan, Hasan şurada çevreye ve bilgisayara katkı yapıyorum. Daha ne istiyorsun şurada?
He aynen F P S artıyor aynen kral. beş F P S arttı mesela diyebiliriz değil mi? <laughs> Biliyorum bakmadım.
Tabii ki oğlum. Ne kadar az ağaç o kadar F P S.
Oğlum kaç tane ağacı kırdın amına e, ormanı sökmüş.
<laughs> Ben kırarım. Ben, ben, ben orman bükücüyüm Hasan Hasan.
Sana şunu söyleyeyim mi? Ee, Mert. Bu konuda tallaya güven.
Heh.
Sıkıntı yok. Ağaç konusunda çok güzel kırar arkadaşımız. <laughs> Sorun yok.
Evet.
Talla biz bir şey yapmayak yani Mert. Talla zaten bizim yerimize şey yapıyor yani sorun yok. <laughs>
Ben Sons of the Forest'ı bile kuruttum. Sen düşün.
Yalnız bizim e, su ihtiyacımızı nereden gidereceğiz?
Kaplumbağa kapı kaplumbağayı kesip kaplumbağadan su elde etmemiz lazım. Başka bir yol ise e, dere dere bulup işte o yüzden ormana da kurulalım dedim.
Su ihtiyacımız çok önemli.
Dere bulup derenin içine direkt girip su içebiliyoruz.
Abi seviyorum ya böyle oyunlar var ya keyifli oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Böyle crafting oyunları var ya ayrı güzel oluyor benim için var ya.
Ee, Mert kafayı çek. Bir ucundan.
Nereye kırdın lan? Oğlum.
Tala
<laughs>
Dur ben ufak ayar yapıyorum.
ne yapıyorsun oğlum? Adam araziyi boşalttı ya. Yeter lan bırak oğlum artık.
Mikrofon. Ee, yine ağaçlar.
Tabii.
Ara su ihtiyacımız var biraz. Bir yerden almamız lazım.
Beyler kurallarda ağaçların yeniden büyümesi kapalıymış. Açtım, haberiniz olsun.
Sıkıntı yok.
Mantıklı olur ya.
Kafana göre.
Olur.
O, o zaten mantıklı. Kapatmışsınız bu arada kazayla. Kim kurduydu hatırlamıyorum ama.
Hasan kurdu.
Ben bilmediğim için Aa, senin açman iyi olmuş.
Daha sorun yok ya.
Bu kime geliyor? Mert kafayı çekebilirsin diyeceğim, sana gelmiyor.
O vurmuyor gerçi lan. Ben öyle hatırlıyorum.
Peki ne düşünüyorsunuz ağaçların durumuna?
Klasik sen. Bir şey diyemeyiz. Şimdi temiz su bul dedin de biz temiz suyu nereden bulacağız baba şimdi?
Tabii ki.
Derelerden, küçük derelerden, ormanlık, orman gibi yerlerden.
Şuradaki suyu içemiyoruz anladığımız kadarıyla.
O deniz suyunu içemezsin. O deniz suyu.
Yani o sıkıntı.
Bir dakika. Ben şeyi arıyorum şu anda. Ee, onu bulursam işimiz bayağı kolaylaşacak.
İlk şey var. Soda içeyim bari, ne yapayım. Şimdi idare eder.
O, onu içebilirsin aynen.
Hasan kafaya da dikkat ediver ucunda.
Mecbur içeceğiz, çare yok. Kafana tüküreyim Talan. Ne yapıyorsun kral, hayırdır ya.
<laughs>
Evi tamamladık, tamamlayacağız zaten, dur. Evi bitirelim de seri seri oğlum götürün.
Bir an önce şey yapalım aynen.
Yalnız bu arada bir şey fark ettiniz mi?
Seri iş yapalım.
Oyunda ağaçların bile gölgesi var lan. What the fuck diyeceğim ya.
Ne güzel işte.
Ben şeyi kıstım bu arada. Gölgeyi kıstım bilerek.
Hani ben de hepsi full'da.
Ara benim ayarları
Ben çok
Açabildiğim her şeyi açtım ama.
oyun ne verdiyse o. Umursamadım.
gözüm aşırı yordu.
Ben fullledim ama.
Kıstım direkt.
Bana ne verdiyse o, ben karışmadım.
Bakalım bu kimin kafasına düşecek. Şanslı insanı arıyoruz. Kimin kafasına doğru gidiyor bu ürün?
İlla birinin kafasına düşüreceksin değil mi anasını satayım?
Şanslı kişi Hasan. Evet, kafasına Hasan düştü.
Tamam bu da tamam.
Ha o tamamlandı mı? Tamam, buraya odun şöyle miydi?
Hı hı, aynen.
Aynen. Buraya odun depolayabilirsiniz bu arada.
Ha, odun oraya. Tamam Tala, odun bulursan gel buraya depola baba. Tabii şu an evi yapak da önce.
İlk önce bir evi boşaltın aynen.
<laughs> Aynen önce bir evi.
Hasan kafaya dikkat et.
Kafaya dikkat ediyor. Daha bir şey yapıyor arkadaş, ben ne yapayım yani. Bildiğim kadarıyla şu da gidiyor diye biliyorum ama şu. Değil mi? Şunu da söküyor muyduk? Ha aynen bak bu da kırılıyormuş. Kötü gözükmesin.
Kaç tane daha lazım? kırk üç. Beyler seksen dokuz taneden kırk üç tanesini hallettiniz. Hadi oğlum. <laughs>
Talla sadece ağaç şey kırıyor. Ben ne yapabilirim anasını satayım? Patır patır ağaç kırıyor adam, ne yapsın?
Hızlı bitiriyor gerçi. İşimize gelir de.
Ee, evet.
Ben şuraya koyayım da hemen hemen getirek ya. Bir an önce getirek ya. Buraya koyayım da.
Ha bir de kurutmalık bekle. Nereye kurmuştum ben onu? Şuraya.
Bence şey de yapalım istiyorsanız. Oyun hikayesinden çok dekor da yapalım istiyorsanız.
Hı. Daha sıkıntı yok.
Onu zaten yapacağız.
Keyfimize göre takılak ya.
Ha.
Beyler ateşin tam üstüne çubuklardan oluşan bir şey kurdum.
Bir cızbız köfte yapalım ya, ayıp olmasın.
Ee, pişirme yeri. Aynen onun yerini kurdum. Ama şu an elimizde et yok. <laughs> Ne, ne, ne yapıyoruz?
Ben daha demin önümden geyik geçti, çaktım ama.
Evet orayı da artık
Şu an onu avlayamayız ki, eşya yok.
onları avlasak iyi olur aslında. Hmm. Biraz.
İlk önce bir evi bitirin de bir kalacak yeri kaydedelim.
Önümde kuş var. Kuşu öldürebilirim burada.
Ya en azından yatak matağımız olsun şu an. İyi olur.
Yatak hallolacak zaten içinde.
Yatak yapak ki hani öldüğümüz zaman olur da hani ölürsek bir yerde sıkıntı olmasın.
Ben bilerek en büyük evi yaptırdım bu arada bize. Yani küçüğü baktım buraya sığmayız.
Talla sağ olsun bak ağaçları bizim şey yapıyor yani. <laughs> İşimize geliyor şu an.
Adam hallediyor.
Tallaya ağaç kırdı otur şey yap. Bütün ağaçların ırzına geçer yani sağ olsun.
Ben Sons of the Forest'ta o ağaçları kuruttum ya. Onda da. Bunda zaten rekorum var da onda da kuruttum yani.
Bu kadroyla ağaç ev yapılmaz zaten. Aşırı tehlikeli. Herhangi bir manyak baltayla ağaca vurabilir.
Ya da ben ağacı evin üzerine düşürebilirim. <laughs>
Olabilir.
E, o öyle bir ihtimal de var.
Biraz benim karakter yoruldu ama.
E bir zahmet oğlum yorulsun.
Dekorasyon meselesini bir yandan çözüyorum da.
Sen de öyle bir şey söylüyorsun ki.
Şimdi beyler bir dakika, boşta şişemiz var mı? Hayatta kalma rehberi.
Geliyor.
Eyvallah. İyi oldu.
Şöyle mi yapıyorduk?
Biraz da bize taş yap. Tut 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 tut.
Çakmağı neyle yakıyorduk ya biz?
Benim karakter
Neyi?
Çakmak. Bu şey değilmiş, tamam. Aynen.
L.
L mi?
Lighter yani. L L lighter.
Yıllardır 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 değişmeyen şey L.
Light. Yani aslında bahsetmiş o zaman.
Oo, yılların şeyi aslında sen yeni başladın ama biz yıllardır. Yılların şeyi.
Tamam, sıkıntı yok. Eyvallah.
Da acıkmış lan. Ben çikolatayı almadım galiba.
Oğlum gece olmuş ya. Ha.
Tamam. Evi yapabilseydik iyiydi ya.
Uyuma yeri yapsana. Küçük uyuma yeri yap. Ev bitmeyecek çünkü.
Gerek yok ya. Çalış çalış.
Çalış oğlum.
Yok birazdan basılabiliriz ondan dedim.
Ya dert değil, elimizde üç tane baltalı adam indiremeyeceğiz mi?
Yani.
Zaten doğduğumuz yerin dibindeyiz şu an.
Kaç ağaç kalmış? yetmiş seksen dokuz olacak. Hızlıca yaparsa patır patır yaparız gençler.
Ben de bir yandan çubuk topluyorum. Yere düşmüş odunları alıyorum.
Ben hemen çubukları da görürsem ben de şey yapıyorum. Böyle çubuk lazım olursa yapıyorum yani.
Oğlum Big diye bir markanın çakmağı vardı. Bu o çakmak değil mi lan?
Anam
Ne oluyor?
Aha.
geldi.
Aa geliyor. Ananı geliyor.
Ananı satayım ya.
Nerede nerede? Vur vur vur. Eti lazım, eti lazım. Getir abi onu. Getir getir getir. Közleyeceğim ben onu.
Öldü mü? Öldü öldü.
Evet şimdi hak rahmetine kavuştu anasını.
Öldü mü? Bakayım. Kaç abi?
Hadi gidelim. <laughs> Gel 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 burada buldum gel.
Ben size dedim abi o hayvan dert değil diye.
Evet şimdi ne yapacağız bunu arkadaşlar? Söyleyin yapalım. Cızbız köfte mi yapacağız bunu?
Nerede abi cesedi? Bırak bana, bırak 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 bırak. Getir hemen. Sal bana, bak şimdi seyret. Gel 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 gel. Keyif vakti. Şöyle. Ateşimizi körükleyelim.
Bir yakalım değil mi? Ayıp olmasın.
Oo, aynen öyle. Şöyle miydi? Şöyle. Bir dakika bırakamadım. Ah bıraktım.
Aa şunu.
Tamamdır.
Aha para.
Ah ben de yandım, ben de yandım.
Aa var ya şey avladım baba, elime bak. Talo. Gel gel elime bak. Mert, aa elimde bir şey var görüyorsun şu an.
Ne o?
Bu ne lan? Oğlum yakaladım onu.
Oğlum. <laughs> Ne yapayım oğlum ya?
Yanmıyor mu la bu?
Yanıyor yanıyor. Sakın yanaşma, kendine yanarsın.
Ananı pardon.
Evet.
Hasan ırzına geçti şu an. Bir tık.
Dur yanıyor, bekle yanaşma. Ateş gitti.
Yanıyor yanıyor
Ve donuyoruz.
Ben dedim ki atarım diye düşündüm de atamadım.
yan. Bir tane de ben alayım la. Yandım ama. Yo, yoruldum. Kemik bu. Ay ye, yedik ama.
Abi doldurun burayı. Eksik var. Az önce ateş aynen şeylere gitti.
Ver bana. Ah.
Etini alamadık mı? Parçalanmadı. Galiba birinize gitmiş etleri. Envanterini kontrol etsin. Pişirebilen
Evet yok. O
Çiğ
pişirsin ya.
parçalandı yok.
küçük et var. Bundan bahsediyorsun.
Parçalandı.
Bu mu?
Aa, ateş kırıldığında gitti o zaman. Bakayım. Aynen onu iki. Aynen aynen sendeymiş bak.
He, almışım herhalde.
Etlerini al kendin ye.
Ne zaman pişiyor lan bu? Kardeşim.
Dikkat et de işaret çıkacak.
Çikolata var, çikolata.
Ben üşüyorum bu arada.
Ne aldık şimdi?
Ama ikinci ikinci oyunun atmosferi daha güzel bu arada. Ben onu fark ettim. Bu de güzel de.
Kanka o biraz alışkanlıkla da alakalı ya.
Oh.
İkinci oyunun atmosferi de güzel.
Tadı güzelmiş arkadaşlar.
Ama bunun nostaljisi de bir başka. Yalan olmasın, bu da nostalji.
Nostalji baba.
Eskilerden kalma.
La şunu yapak da götürak la şundan.
Ulan aynı hata
Bu benim için bir nostalji ya. Gel.
aynı hatayı yaptım iki kere ya.
Az sonra gel de şu evi yapak. Evimizi belleyecekler ama.
Ben ne yapayım oğlum? Ben ağaç kesiyorum şu an.
Ağaç değil de topladıklarımı al ve koy diyorum.
Kanla kaplanmış enfeksiyon önlemek için yıkan.
Az kaldı.
Yıkan nasıl yıkayacağız arkadaş?
Bu arada ben oyunu hala İngilizce oynuyorum bir de.
Suya gir.
Suya girirse oluyorsa sorun yok. Demek giderken suya gireyim.
Şu an girme ya akşam.
Daha şey değil ya. Tam akşam şey gözükmüyor. Aydınlık, sıkıntı yok. Biraz girsem yeter. Arkadaşlar yetmiş yedi oldu. Bak az kaldı. Ben bu suya girip geliyorum.
Ben de götürüyorum odun ya.
Ben de açlıktan ölüm, ölmeye hazırlanıyorum.
Taş lazım, taş. Şuradaki şey için taş lazım.
Envanterinde çikolata vardı lan, yedin mi onu?
Yedim yedim. Gene acıktım ama.
Sen de ne kadar çabuk acıkıyorsun ya kardeşim.
Yemek kalmadı mı cidden?
<laughs>
Kardeş.
Odun kırıyor ya.
Dünyanın odununa kırdık ama.
Oh. Şimdi de üşüyoruz. Anasını satayım, orta yolu yok mu bunun?
Odun kesmemiz lazım da benim karakterin enerjisi yok. Şu an odun kesecek durumu yok yani. Yemek yemeden.
Odun kestireceğim bize de dur. Şöyle.
Siz kesin olmadı biraz.
Soda da mı yok envanterinde?
Ben hiçbir şey yok. Bitti.
Şey yok mu la, donuyorum ben anasını. Odun yok mu?
Soğuktan donuyorsun.
Hmm, şey için mecbur girdim ya, enfeksiyon şeyinden dolayı. Normalde girmezdim de.
Ema şey, açtığın kaçta bu arada? Yarıda mı? Kaçta?
Benimki bir dipte öleceğim.
Benim sıkıntım yok.
Çok az.
Amına koyayım.
Benimki sıkıntı yok. Su da sıkıntı değil, benim şey de sıkıntı değil.
Benimki, benimki çok açlık. Aa dur, kuş gördüm. Şu kuşu öldürebilir miyim abi?
Öldürüyorsun da bir ne işe yarıyor, ne yapabiliyoruz bilmiyorum.
Kim geldi lan? Az siktir geldi.
Geldi de bende can yok.
Ya yan anasını. Çakmak yanmıyor.
Lan ulan. Oh.
Ondan bir bacak alalım da dur.
Al. Bekle.
Anam pardon sana vurdum ha.
Ah. Bir parçalayayım da.
Ben biraz ısınıyorum gençler.
Böyle değil miydi? Aa aynen böyle. Doğru hatırlıyormuşum. Parçalıyorum bekle.
Bolu.
Al bir kendine bir bacak. Al bir bacak.
Sanki bacak aldım.
Bununla. Onunla bunu.
Yakalım da yiyelim ya. Benim karakter ölecek ama.
Ben de kendime bir el aldım. Mecbur.
Benim karakter ölüyorum ölüyorum challenge'da.
Ben biraz ısınıyorum şu an.
Açlıktan ölecek. Susuzluğu yok da.
Benim biraz ısınmam lazım olduğu için ben biraz ısınıyorum. Şu an. Mesela bununla neydi?
Şey sekiz şey kalmış. Map'in.
Ananı.
Benim canım kalmamış. Çok hasar yemişim ya.
Ee, şunu biraz alevleyelim. Parlayalım. Güzel ondan. Parla. Ee, ekip. C.
Oh bana yeter. Tamam hadi şunu yapalım la, evi bir türlü yapamadık. Kırdınız mı odun?
Kıramadık. Benim karakter aç. Şey yapmıyor.
Yeme yemeklerinizi doğru koyun da kazayla kül etmeyin. Kaç kaldı?
Ben direkt başında bekliyorum. Alıp yiyeceğim.
Se- seksen bir.
yedi sekiz tane kaldı. yedi sekiz tane kaldı.
Şu an kırıyorum işte ben. Şey yapalım.
Ben bulduğumu kapıyorum. seksen bir, seksen iki. Ha, şurada odun varmış.
Fazlası da olsa ben getireyim oraya koyak en azından.
Aynen kütük. Aa, bulduğunuzu getirin de sol tarafta arkaya doğru şey bıraktım bak. Odun şeyi. Kaç kaldı?
Aynen aynen onu gördüm gördüm ben.
seksen yedi.
Onu gördüm ben. Kaç kaldı?
Bu arada çok açlığa etki etmiyormuş bu arada.
Aynen.
Bacak yedim de.
Bizim bir an önce yiyecek içecek su konusuna ihtiyaçları
Çok fazla yaramadı ama.
Yok. Suyu
seksen beş oldu.
Abi suyu sodayla hallederiz şu anda.
hallettim de.
Acilen sabah olduğu gibi e, deniz kenarından yürüyüp kaplumbağa bulmamız lazım.
Yiyecek.
Mecbur mecbur bayağı stoklamamız gerekiyor.
Hatta dere ormanın içinden su bulmamız lazım.
Benim direkt yiyecek bulmam lazım. Hala aç karakter. İki tane şey yedim doymadan.
Ve tamam ev tamam.
E tamam gel abi kaydet gel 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 gel.
Evet.
Eve gel yürü.
Tala gel Talo gel.
Geliyorum.
Aynen burada kayıt gelin Z'ye basın uyuyacağız.
Ah, ben büyüyeyim.
Ben bastım bir kişi eksik.
Talo gel Talo. Gel kral.
Bas abi sabah olsun. Tamam.
Başarım aldım. Camp out.
Çak, kim çakmağa çal yakmaya çalışıyordu?
<laughs>
Heh.
B.
Ben değilim.
Saat kaç? Sabahın körü güzel.
Oh.
Tatile görebiliriz burada.
Ara rahatladık ya.
Tamam bu kulübe daha iyi oldu.
Şunu kapatın lan ya, sönmüyor mu bu namussuz?
Tamam.
Kemik var, kemik ne iş?
Sönmesin ya bırak.
Kemik alalım. Lazım olur.
Kemiklerle craft, craft yapıyoruz.
Şey yapalım. Toplayabileceğinizi toplayın, lazım olur bize.
Ben şu
Tamam sen ne yapacaksın şimdi?
eti pişireyim de bir açım.
Dur bakalım yapabileceğimiz bir şey var mı bakalım.
Şimdi ne yapacağız? Deniz deniz kenarından deniz kenarından şey yapacağız.
Sen şey Hı hı.
Craftlara siz şu an kafa yormayın.
Tamam. O zaman deniz kenarı. He, o zaman dağılalım mı yoksa?
Kaplumbağa bulun. Kaplumbağa, kaplumbağa, kaplumbağa.
Oo bir dakika yemek. İçmem lazım. Yemek. Aa sıçtık Cafer bez getir. Yemek lazım. Millet aç.
Sende de mi yemek yok?
Ya yok maalesef. Kullanmak durumunda kaldığımız için. Ben kaplumbağa arıyorum babam. Evde buluşuruz.
Senin deniz kenarında koy- bulunmuyor mu? Mert.
Deniz kenarında su mu?
Yo yo şey değil. E, kaplumbağa. Yemek için.
Deniz kenarından çıkıyor zaten. Başka yerde bulamazsın ki.
Bara ben şu an dolanıyorum o tarafı.
Abi yürüyün, evin konumu kayıtlı zaten. Yürüyün, yolculuğa çıkıyoruz.
Aynen aynen sıkıntı yok, ben şey yapıyorum zaten. Benden yana sıkıntı yok baba.
Tek yürümeyin zaten, hep beraber gideceğiz. Gelin arka arkaya.
Aa şurada bir şey var. Dur bakalım ne bu- neymiş o.
Canavar, canavar etine de zaten çok güvenmeyin. Şey konusunda.
Aa şey buldum. Ha burada bir loot var anasını. Bu ne lan? Bu neymiş? Oo burada lootlar var baba. Aa burada bak kayıt alabileceğimiz şey var. Ee, çadır var. Benim olduğum yerde çadır var. Bilginiz olsun. Çadırda da kayıt alabiliyoruz. Bilginiz olsun da yemek yok mu ya?
Ha oradan da kayıt alın. Tamam abi.
Yiyecek lazım. Gene karakter ölmeye yaklaştım.
Açız abi aç ya. Nasıl edeceğiz bilmiyorum.
Abi depara kalkıp kalkıp durmayın.
Yavaş yavaş da bu ne? Ne oluyor lan? Ses geliyor lan. O ne oğlum? Ham bunu şey yapak. O ne oluyor lan? Aha şey gel. Ananı. Bak şunu kafana tüküreyim senin. Kafana tüküreyim. Bir dakika arkadaşlar, bu bölüm böyle olsun. Sonraki bölümde görüşürüz.